Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizler beraber Roblox'ta defalarca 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 istediğiniz ne olur bir daha çek, ne olur bir daha çek dediniz. 9999 999 bilmem milyon bir sürü metreden oluşan yerden kaydıraktan kayma oyunu oynuyoruz. Yine kendimize bir tane bot seçeceğiz ve onu binip arkadaşlar kaydıraktan kayacağız. Umarım ya bu tamamen şans oyunu aslında, seni başka bir yere fırlatabiliyor. Seni yani buraya fırlatması gerekirken buradan kaydığın zaman böyle hop buraya fırlatmıyor, aşağı fırlatıyor. Burada böyle hani buradan geçmen gerekiyor. Nasıl anlatmaya çabalıyorum görüyor musunuz sizler için? Mesela diyelim ki buradan buraya geçmeniz gerekiyor değil mi? Burada bir tane böyle şey var diyelim ki delik var ama siz kaydıraktan kayınca sizi böyle yukarıda fırlatabiliyor. Böyle de aşağıda fırlatabiliyor. Yani bazen space'e basmak da fayda etmiyor. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Merhabalar hepinize, yanımıza gelenlere, gelemeyenlere, gelmek isteyip de yer bulamayanlara hepinize merhabalar. Şimdi buradan bir tane kaydırık. Ya ne çabuk bindiniz, aynı anda bineydik. Kız inme, ha binme. Kaydırık dedim yalnız. Bir dakika ama ben çok seviyorum şuraya girmeyi gerçekten. Yani yazı çok özledim. Daha kışa girmedik ya. Daha kışa girmedik ve ben yazı çok özledim gerçekten arkadaşlar. Bundan dolayı şuraya girip de şey yapmayı çok seviyorum şu oyuna girdiğim zaman. Şöyle bir cumburlop burlop. Tamam. Evet. Patrick var mı Patrick? Patrick'i de seçebilirim. O da olabilir. Şu yeşilin de rengi güzelmiş. Hepsine basalım. Hadi binelim arkadaşlar. Biniyorum. Umarım. Gizem ne oldu? Allah. Gizem ne yaptın? Yukarı çık. En baştan bin. En baştan bin arkadaşlar. Böyle bir şey başınıza gelirse kutum gitti. Kutum parçalandı. Şuralardan bir boş kutu gelirse onun içine binerdim. Kutum parçalandı ya. Dın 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 dın. Eğer öyle bir şey başınıza gelirse arkadaşlar yapacağınız şey şudur. Hii, kutular aşağı savruluyor. Ne oluyor? Gidin yukarı doğru. <laughs> Ne yaşıyorum ben şu an? Kutu kutu, boş kutu. Boş kutuydu be. Çok güzeldi. Çok mutlu olmuştum ama imkansız tabii ki de. Ay bir boş kutu daha geldi. Krizler geçiriyorum. Ya binemedik. Allah. Ay, biri düştü orada. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor?
Allah! Arkadaşlar yine benim kutum gitti ya. İnanmıyorum. Lütfen öldürme be, öldürme be. Of. Arkadaşlar olmadı ya. Gene oyun işte fırlatıyor sizi. Tamam, hemen şu yeşil olana bineceğim. Bu sefer bu yeşil olanın rengini çok beğendim. Fosforlu fosforlu. Gel bakayım. Demin mora bindik, mor olmadı. Şimdi yeşildeyiz. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ya kutum nerede? Gene kutu gitti ya. Gene kaldık. Oradan bir boş kutu gönderin bana. Kutuya ihtiyacım var. Boş kutu, boş kutu. Arkadaşlar ölelim mi ki? Biz kutusuz oradan oraya zaten atlayamayacağız. Ölelim. Ölemiyoruz da. Ölemiyordu da. Hadi devam. Bazılarınız yorum yazmış mesela. Demişsiniz ki ben burayı tekte geçtim. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Tekte geçtiyseniz helal olsun yani. Başka hiçbir şey demiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi fırlatıyor oyun size ve tuşları kullanamıyorsunuz yani. Böyle bekliyorsunuz aslında. Ya bir boş kutu falan yok mudur şöyle şurada? Bana bir boş kutu verseniz. Demin kendi kendime boş kutu olmuştu. Çok mutlu olmuştum ya. Kollar da böyle böyle oluyor. Belki bir tane daha kutu buluruz. Evet, buraya indik. Allah! Arkadaşlar, ne olur ölmeyeyim, ne olur yalvarırım. Çok fırlattı. Yine çok fırlattı. Of. Ama olacak zannetmiştim. Tamam, hepsini deneyeceğim. Gerçekten çok hırslıyım şu anda. Şu oyunu bir geçemiyorum ya. Mavi olana bin. Gizem neredesin? Sen de mi öldün ya? Maviye bineceğim arkadaşlar. Otur. Gizem gel çabuk, kutuya bas. Kutuya bas gel. Küçük YouTuber bu oyunda hiç şanslı değildi. Orada birinin kutusu düşmüş. Zıplamasaydım. Kutu. Arkadaşlar kutu orada. Ay burada da boş kutular var bir sürü. Lütfen birine oturayım ya. Of, oturamadım. Arkadan da kutu gelmiyor. Kutular gidiyorlar. Gitmeyin. Ne çok eğlenceli değil mi oyun ya? Çok güzel böyle akıyorsunuz aşağı doğru. <laughs> Devam. Devam. Bakalım şimdi başarabilecek miyiz? Deminki başaramadığımız yere. Ben herhalde bütün renk kutuları deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü fırlatıyor yani sizi. Olmuyor. Ay kutular. Şuradan bir kutu mu geliyor? Arkadaşlar orada mavi bir kutu mu var? Of, ben de kutu istemiştim. Evet. Kutudan da düştük. Şimdi ilerliyoruz. Ya çok fırlatıyorsun işte. Bak öldürüyorsun. Ne olur ne olur ne olur. Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Vallahi bir daha deneyeceğim. Hiç üşenmiyorum. Hangi renk kutuları denememiştik? Evet, yeşili denedik, maviyi denedik, moru denedik. Şimdi siyah. Oo. Wow, siyah çok severim. Gel bakalım. Siyah kutu. Ne tatlısın sen öyle. Siyah kutu gelirse binme. Tamam, ben onu bekliyorum. Tamam. Siyah kutu çıkmıyor mu ya? Valla bu oyunu ben yapamıyorum ya. Yani şans. Ay siyah kutu. Hadi bir yeşile bir daha bindik. Bir de şöyle bir şey var. Hep sağ taraf, sağdaki şeritten ilerliyoruz. Bundan sonrakinde soldaki şeritten ilerleyeceğim. Aa! Ölmedik ve geçtik oradan arkadaşlar. Wow, parkura bakın ya. Şöyle uzaklaştırayım da görün. Nevrimiz döndüyse demek ki. Evet, çok şu an güzel gidiyoruz. Bütün kutuları deniyor zavallım. Ne yapayım? Wow. Allah, düşme kutudan. Güzel. Arkadaşlar şimdi oradan bak ha. Tamam. Ölmedik. Siyah kutu boş. O benim de aslında. Ne olur olsun bu sefer. Geldik. Allah. Evet. Bu kutu demin bize şans getirmemiş ama bu sefer getirdi sanırım. Şu anda kafam, beynim yandı. Yine fırlattı bizi. Harika. Gökkuşaklı yerdeyiz. Arkadaşlar tipe bakın. Küçük YouTuber'a bakın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Keyfin yerinde mi? Ne yapıyorsun? Araba mı kullanıyorsun sen? Tipe bak ya. Tipini seveyim.
Yan döndü kolimiz, kutumuz. Koli. Ha, burada kesin fırlatmaz. Dur. İstem dışı tuşlara basıyorum. Öyle böyle değil yani. Zor durumdayım. Evet, devam ediyoruz. Ve bitirenleriniz de varmış bu oyunu. Helal olsun gerçekten. Biz bitiremiyoruz. Oyun izin vermiyor. Ay dur kutu. Hadi. Bakın bakın olacak mı sizce? Olacak mı? Arkadaşlar. Çok iyi. Ya çok iyi ya. Bitirdik. Ama gerçekten çok zordu. Şu şeyleri alamıyoruz değil mi? Küpüşleri. Ay inanmıyorum. Köpek oldum. Var, motorlar da şekilmiş. Arkadaşlar motor köpeğe bindi. Köpek motora bindi. Gizem, beni tanıdın mı? Nereden tanıyacaksın? Ha, tanımış, zıplıyor, iyi bari. Bu şeyleri nereden resetliyoruz? Reset diyor. Dur oraya bir gelmemiz lazım. Şu her şeyimi bir resetleyeyim. Resetlesene. Şu an çok ağırlaştı arkadaşlar yürümemiz falan, hareketimiz. Çünkü çok ağırız yani. Bir ben varım, bir de köpek var. Resetlemiyor şu anda. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Ben neden beğendim? Çünkü mutlu olduğum için yani. İlk defa bitirdim. Bu oyunu ilk videomu da çok beğenmiştiniz. Devamını yani bitirmemi istemiştiniz. O yüzden ben çok mutlu oldum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bana yorum atabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın arkadaşlar. Sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları lütfen unutulmasın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.